Sercan nasılsın? Hoş geldin. Günaydın.
Günaydın Çiğdem. Çok iyiyiz. Sen nasılsın, iyi misin?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Tabii kafalar karışık. Dün de sen bağlantı yapıp bu durumu anlatmıştın. Taraftarlar merak ediyorlar. Neden sözleşme imzalanmıyor artık? Ben kaynaklardaki son bilgileri okudum ama senin yeni günde duyumların var mı? Ne zaman imzalar atılacak? Nedir süreç?
2 gün önce, 2 gün oldu. Emre Kocadağ ve Sergen Yalçın görüştü Çiğdem. Ama bir sonuç çıkmadı. Çeşme'de görüştüler, Alaçatı'da. Tatilin içerisinde işi sıkıştırdılar. Ama bir sonuç çıkmadı. Artık bundan sonra işleyecek olan süreç aslında konuşmakta sıkıntılı bir durum yok. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin Sergen Hoca'yı araması gerekiyor. Sergen Hoca'yı arayıp hocam İstanbul'a gel bir görüşelim demesi veya ortak bir noktada buluşmaları gerekiyor. Artık bu saatten sonra Emre Kocadağ süreci iyi yönetti. Ancak o nokta atışını başkanın yapması gerekiyor. Konuşulan konular arasında sen direkt soracaksındır. Neden anlaşma sağlanamıyor şu an diye.
Aynen. Nerede tıkandı süreç?
Bir, gelecek sezona dair kadro planlaması konuşuluyor. İki, yapılacak olan transferler. Üç, Ümraniye Nevzat Demir tesislerindeki işleyiş ve dört, yıllık ücret. Ya bunu konuşmak çok ayıp durum değil. Biliyorsun Çiğdem, yani hepimiz hayatımızı sürdürebilmek için, para kazanmak için çalışıyoruz. Sergen Hoca da aslında bu süreçte birazcık böyle düşünüyor. Geldiği ilk gün itibariyle Sergen Hoca bundan 1,5 yıl önce boş mukaveleye imza atmış. Ardından hiç para konuşmamıştı. Önce Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye hak kazandı Beşiktaş, ardından bu sene çifte kupa ki sezon başı itibariyle uzatıyorum ama anlatmam gerekiyor Çiğdem.
Tabii tabii lütfen lütfen.
Çok özür dilerim.
Hayır, hayır, devam et.
Çifte kupa ve ekonomik anlamda külfete sokmadan kulübü bu başarıyı getirmesi. Bunlar kendisinin de fikirleri aynı zamanda bu söylediklerim. Normal şartların üstünde birazcık ücret istemeye hakkı olduğunu düşünüyoruz. Beşiktaş camiası içerisinde, Beşiktaş taraftarları arasında konuşulan bu. Ama Beşiktaş yönetimi de diyor ki bizim her zaman şartlarımız var. Sayın Başkan geldiği ilk günden bu yana bunu da söylüyor. Bunu da hiçbir zaman yadsımamak gerekiyor. Bunu nerede gördük? Aboubakar pazarlığında gördük. Diğer oyuncuların pazarlığında gördük. Yakın örnek daha yeni. Dorukhan pazarlığında gördük. Sayın Başkan pazarlık yapmayı seviyor.
Hı hı.
Ama Sivasspor'da Rıza Hoca'nın, Gaziantep Futbol Kulübü'nde Erol Hoca'nın 1.1 milyon euro, 1.2 milyon euro civarında kazandığını biliyoruz. Sergen Hoca ve Etrafı, Sergen Hoca'nın düşüncesi bu ücretlerin çok üstünde bizim kazanmaya hakkımız var diyor. Beşiktaş yönetimi 15 milyon TL'lik bir yıllık ücret teklif etti Sergen Yalçın'a. Olumlu veya olumsuz sonuç çıkmadı. Bilmiyorum uzama sebebini tam net bir şekilde açıklayabildim mi şu an Çiğdem?
Evet, bizi aslında çoğu konuda aydınlattın. Bugün yeni günde bazı kaynaklarda şöyle rakamlar telaffuz ediliyor. 30 milyon TL'ye yakın bir ücret istediği <clears throat> konuşuluyor Sergen Hoca'nın. Tabii bu duyum üzerine belki yapılmış bir haberdir. Bilemiyorum sende detayı var mı? O aradaki fark ne kadar, kapanmayacak bir fark mı? Ama gerçi Ahmet Nur Çebi de dün de açıklamalar yaptı. Biz devam etmek istiyoruz. İşte fikrimiz aynı, zikrimiz aynı. Sergen Hoca'nı dinledik geçtiğimiz haftalarda Aspor Özel yapmış olduğu açıklamalarda. Hani uzlaşı gelecek gibi gözüküyor ama o fark ne kadar?
Fark kapanmayacak bir derecede değil Çiğdem. Aradaki fark. Bugün yarın bir telefonun halledilip iki ismin, bir Beşiktaş camiasının başkanının, bir de Beşiktaş'ın geçen sezonu şampiyon yapan teknik direktörünün bir araya gelip 5-6 dakikada konuşabileceği bir şey. Ama burada ortak bir yol bulunması gerekiyor. Her iki tarafın da <clears throat> birbirine adım atması gerekiyor. En önemli kıstas bu Çiğdem. İki taraf birbirine adım atarsa yaklaşacaklar. Atarlar mı? Atacaklar ama ne kadar adımın büyüklüğü çok önemli burada. 30 milyon TL olayı çok konuşuluyor içeride. Ancak 30 milyon TL değil de biraz daha aşağıda 20-25 milyon TL civarında olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı. Yani arada bir makas var anladığım kadarıyla. Adım atmak derken herhangi bir aslında olumsuz durum söz konusu değil.
Evet.
Yani ortak bir noktada rakam olarak buluşmaları gerekiyor. Bunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Evet. Direkt ortak bir nokta bulunması gerekiyor. Şöyle anlatalım.
Tamam.
Maddi anlamda Çiğdem, bir taraf burada Ahmet Nur Çebi, diğer taraf burada.
Hı hı.
Ortak bir yol bulmaları için şöyle göstereyim, tekne oldu şu an. Şöyle görünüyor mu?
Evet, kadrajdan da çıkma.
Evet.
Aha, görünüyor şu an.
Tamam, çıkmayalım.
<laughs>
Birbirlerine yaklaş, o taraf bu kadar, o diğer taraf bu kadar yaklaşırsa yine olmaz. İkisinin de gelmesi gerekiyor maddi anlamda.
Anladım.
15 milyon TL şu an ben olacak bir düzeyde olduğunu düşünmüyorum. Aldığımız bilgi de bu. Yıllık 15 milyon TL. Ama ne olur? Beşiktaşlı taraftarlar da veya başka isimler de burada Sergen Yalçın'ın sert eleştiriler zaman zaman oluyor veya Beşiktaş yönetimine neden bu kadar para veriyorsun veya niye vermiyorsun? Veya Sergen Hoca neden bu kadar istiyorsun? İşte maddi bu kadar önemli mi? Artık Sergen Hoca belli bir standartı oturtturmak istiyor ve Paracı olsa Çiğdem, Sergen Hoca hatırlar mısınız? Konuşmuştuk. Bir yıllık bir ücret istiyor. Paracı olsaydı veya tamamen paraya odaklı bir durum olsaydı bu, bir yıllık değil, istediği 20-25 milyon TL'lik ücretten 3 yıllık, 4 yıllık kontrat isterdi. Sergen Yalçın tarafının istediği kontrat senesi bu kadar.
Bir yıllık. Hatta yönetimin yaklaşımı biraz daha uzun vadeli olmuş, öyle değil mi? 3 yıllık gibi bir süreçten bahsediliyordu. Bilemiyorum, ayrıntıları sende.
Düşünce olarak öyleydi.
Hı hı.
Düşünce olarak öyleydi ama bu saatten sonra Sergen Hoca'nın isteği karşı taraf anlamında olumlu yaklaşacaktır.
Evet.
Bir yıl olur anlaşma olursa.
Yani o zaman bugün yarın değil mi, imzaların atılması bekleniyor. O taraftar ne diyor peki? Nasıl bakıyorlar? Sana mutlaka çok fazla soru geliyordur Sercan ve yorum da geliyordur.
Ben ama şu anlık diyemiyorum. Bugün yarın imzalar atılır. Haberlerin içerisinde veya işte yorumu yaparken bugün yarın imzalar atılır diyemiyorum.
Anladım. Çok çok kısa vadede değil anladığım kadarıyla beklenti.
Ama söylenen, evet. Ama söylenen hafta sonu itibariyle bir görüşmenin daha olabileceği. Ama durum şöyle söyleyeyim. Sergen Hoca şu an Alaçatı'da. Ahmet Nur Çebi İstanbul'da. Ahmet Nur Çebi'nin araması gerekiyor veya buluşmaları gerekiyor. Onu bekliyoruz. Hafta sonu itibariyle bir görüşme olur. Yeni haftaya eğer yeni hafta yani 18 Mayıs itibariyle biliyorsun biz yayınladık. Ziraat Türkiye Kupası'nda maç vardı. Beşiktaş Antalyaspor. O günden sonra anlaşma sağlanamadı. 21 gün oldu.
Hı hı.
Artık hafta içi itibariyle yeni haftada bu işin halledilmesi gerekiyor. Sebebi ne biliyor musun Çiğdem? Beşiktaş'ta geçen sezon 17 tane yabancı kontratlı futbolcu vardı. 6 tanesi gitti. Monteiro'lar, Atiba'lar, Aboubakar'lar, Josef'ler, Rozier'ler gitti. Artı Lens ve Douglas kadro dışında kalacak. Beşiktaş'ın şu an 9 yapılacak transferlere bakıyoruz. Dün bunu konuştuğumuz için zaman varsa anlatabilir miyim?
Tabii tabii. Zamanımız var istediğin kadar.
Transferlerde hoca bekleniyor. Ersin satılırsa kaleci alınacak. 1. Rozier gitti. Rozier veya kendisi alınacak. Yerine biri. 2. 2 tane stoper alınacak. 4. Atiba ile imzalanacak. Salih ile imzalanacak. Sağ açık alınacak. Sol açık alınacak. Aboubakar gitti. 2 tane gol. Elimde parmak kalmadı yapılacak transfer için. 5 Temmuz'da da şey başlıyor. Kamp başlıyor. Yani hoca belli değil. Transferler belli değil. Şampiyonlar Ligi'ne gidilecek takım. Bir beklenti var ve bir merak var. Yani bu merakın giderilmesi için de biliyorum sen transfer de soracaksın ama yeni bir isim söylemek için söyleyemiyoruz. Hoca raporunu vermedi ki. Hoca raporunu veremediği için belli bir aşamaya gelinemiyor yeni oyuncularla.
Hı hı.
Yönetim yoksa kendi içinde konuşuyor. Dün Ahmet Nur Çebi ve Erdal Torunoğulları'nın bir toplantısı vardı.
Transfer ilişkin. Orada işte Kenan Karaman konuları konuşulmuştur. Yeni isimler konuşulsa da imza aşamasına gelinemiyor ki. Ama Rozier ile ilgili 500 bin euro kiralama, 2,5 milyon euro da sonraki sezon alalım.
Değil mi?
Zorunlu bir opsiyon maddesi koyalım. Toplamda 3 milyon euroluk bir teklif yaptı Beşiktaş Sporting'e. Onun cevabını bekliyoruz. Kenan 900 bin euroluk bir teklif yaptı Beşiktaş 3 yıllık. Onun cevabını bekliyoruz. Salih artık bir iki gün içerisinde resmi imzalar atacak. Atiba görüşülecek.
Evet.
Aboubakar'ın yerine iki futbolcu alınacak.
Yani gündem yoğun ama tabii imzaların atılması gerekiyor. Hoca belli değil. Transferler konusunda evet soracaktım ama senden gelecek cevabı biliyorum. Öncelikle imzaların atılması gerekiyor diyeceksin. Yine yeni günde biliyorsun birçok aday yazılmış, çizilmiş. O zaman bir şeyler netleştikçe yine görüşürüz Sercan. Senden son bilgilerini alırız. Eklemek istediklerin var mı?
Keyifle izlemeye devam edeceğim programı Çiğdem.
Sercan, sana da o zaman biz çok keyifli sunumun için teşekkür ederiz. Yine yüzlerimizi güldürdün. Kolaylıklar dilerim.